When I colour in, the magic will begin, and together we'll make the picture come real. Draw us a picture, Louie. Take a look and see how easy it can be. Come along and draw with me. So draw us a picture, draw us a picture, Louie.
Louie, bana bir vinç çiz. Merhaba Louie. Merhaba Yoko. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evimi gördünüz mü? Evet, çok güzel.
Evimiz tamamlandığına göre misafir kabul edebiliriz.
Vay canına, ne kadar da büyükmüş. Aa, Louie'cim, biri kapıyı vurdu.
Hiç kimse yok.
Ama ben çok net olarak vurulduğunu duydum. Siz arkadaşlar e, kapıya vuranı gördünüz mü? <laughs> Elmalar vurdu Yoko. Elmalar kapıya mı vurdu?
Hmm, yok o. Senin duyduğun sadece elmaların dama düşerken çıkardığı sesti. Bunun gibi.
Ha, olamaz. Bunlar hep böyle düşmeye devam edecekse biz burada hiç rahat edemeyiz ki.
Eğer başka yere taşımazsak.
Ama çok büyük.
Eğer evimizi başka yere taşımak istiyorsak özel bir alet kullanmalıyız. Ne olduğunu anladınız mı arkadaşlar?
Evet, bir vinç.
Doğru yanıt. Hiçbir yere ayrılmayın. Hemen dönerim.
Bu arada oo, ben de elmaları toplayayım. Ay, oo.
İşte geldim. Vinç çizmek için önce taban olarak bir ince dikdörtgen çizeriz ve üstüne kulesi için bir dikey dikdörtgen. Tepesine de bir üçgen çizeriz. Şimdi de vinçin kolunu çiziyoruz. Uzun yatay bir dikdörtgen. Ucu hafiften daha ince olacak ve diğer tarafına da eş ağırlığını. Bu da bir dikdörtgen ama daha kısa. Bunun ucuna da bir kare.
Peki o ne işe yarıyor?
Vinçi dengede tutuyor.
Peki Louie, bizim evimizi nasıl kaldıracaksın?
Büyük bir kepçeyle. Kaldıraç asılı olan kalın ipin altına çizdiğim gibi.
Peki vinçi nasıl kumanda edeceksin?
Operatör kabininin içinden. Kenarları hafifçe yuvarlatılmış bir dikdörtgen çizeceğim. İçine de penceresi olan küçük bir dikdörtgen. Ve yoko. En tepesinden kolların ucuna doğru iki çizgi çizeriz.
Ve ben de her tarafına üçgenler çizerim. Tamam mı? Aa! Aa! <laughs> Hmm. Hmm. İşte böyle.
Bravo Yoko.
Şimdi tek yapmamız gereken şey...
Boyamak.
Ben kuleyi ve kollarını boyayacağım.
Ben de kabini ve kepçeyi boyayayım bari. Vay canına. Ne kadar da büyükmüş.
Yoko, bana yardım eder misin?
Tamam. Biraz sola. Sağa. Şimdi dur. Sola. Ha, tamam, bu çok iyi oldu. Ay canına. Au, au. <laughs>
İşte oldu Yoko. Artık elmalar bizi rahatsız edemez.
Vinç ne çok işe yararmış meğer. Bana da bir tane çizer misin?
Sen ne yapacaksın Yoko?
Görürsün. <laughs>
Vinç çizmek için önce taban olarak ince bir dikdörtgen çizeriz. Üstüne kule olarak ince ve uzun dikey bir dikdörtgen ekleriz.
Tepesine de bir üçgen çizeriz.
Sonra ucuna doğru hafifçe incelen yatay bir dikdörtgen çizeriz.
Bu vincin kolu olur.
Diğer tarafa biraz daha küçük bir dikdörtgen çizeriz.
Vincin dengesini sağlamak için ucuna da irice bir kare.
Kolun altına uzun dikey bir çizgi çizip ucuna da kepçesini ekliyoruz. Kulenin üstüne kenarları hafiften yuvarlatılmış bir dikdörtgen çizip içine biraz daha küçük bir dikdörtgen ekliyoruz.
Burası operatörün yeri oluyor.
En tepesinden her iki tarafa kollarına doğru iki tane çizgi çiziyoruz.
Ve her tarafına üçgenler çiziyoruz.
Ve şimdi dilediğiniz gibi boyuyorsunuz.
Yaşasın! Sıra bende. Yaşasın! <laughs> Ha? Ha? İşte yorulmadan elma toplamanın yolu budur.
Çok iyidir Yoko. Eğer bir vinç çizmek istiyorsanız hadi iş başına. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Sonra görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz Louie. Görüşürüz Yoko.
Louie! Louie!
Oh. Wow! Louie! Draw me a picture. Louie.